Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. <clears throat> dokuzuncu sınıf tarih birinci dönem birinci yazılı klasik sorularıyla karşınızdayız. Sorularımıza geçmeden önce kanalımıza abone olmanız ve e, beğeni tuşunu likelamanızı istiyorum arkadaşlar. Abone olduğunuz için şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi e, cevap evet. Şimdi cevaplar arkadaşlar, cevaplarımıza bakalım. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Arkadaşlar birinci sorumuzda tarih nedir? Amaç ve yöntemleri hakkında bilgi veriniz diye bizden e, sormuş. Arkadaşlar e, kısaca şöyle cevaplayabiliriz. Tarih toplumların başından geçen olayları zaman ve yer göstererek anlatan, bunların sebep ve sonuçlarını birbiriyle olan ilişkilerini ele alan sosyal bir bilimdir. Amaç olarak insanın kendisini konu alan tarih, yöntem olarak da kanıtların ortaya çıkarılmasını ve belirli bir yaklaşımla yorumlanmasını benimser. Geçmiş ve şimdiki zamandaki insan tecrübesinin tamamı tarihin konusu içinde yer alır ve tarihin konusu içine girer arkadaşlar. Peki tarihin konusu nelerden oluşur arkadaşlar? Evet, insanoğlunun meydana getirdiği faaliyetler, değişimler ve eserlerdir arkadaşlar. Tarihin konusu İnsanoğlunun meydana getirdiği faaliyetler, değişimler ve eserlerdir. Evet, bunu da ikinci sorumuzdaki noktalı yerlere yerleştirerek, faaliyetler, değişimler ve eserleri yerleştirerek cevaplamış oluyoruz. Dikkat ederseniz ilk iki sorumuzla tarihin tanımı, amacı, yöntemi ve konusu üzerinde ne yapmış olduk arkadaşlar? Durmuş olduk. Bu iki sorumuzu bu şekilde cevaplandırırsak tam bir puan alacağız ve sizler de bunu yapacaksınız. Özellikle ilk yazılıda bu iki soru büyük ihtimalle arkadaşlar çıkacaktır. Tabii bunu daha öz olarak da siz cevaplayabilirsiniz. Ben biraz daha birinci soruda böyle geniş bir şekilde aldım. Kitabımızla da paralel olsun diye arkadaşlar sizler de cevaplandırdığınız zaman buna dikkat edersiniz. Ve üçüncü soru. Evet, biraz önce siz de çözmüştünüz. Evet, tarih biliminin araştırma konusu içerisine giren iki önemli unsurundan birincisi olay, diğeri ise olgudur. Buna göre olay ve olgu hakkında bilgi vererek farkını belirtiniz. Arkadaşlar burada e, uzun tuttum cevabı. Hem öğrenin ders amaçlı hem de yazılı amaçlı. Siz bunu daha da özetleyebilirsiniz. Arkadaşlar olay, tarihte insanlığı etkileyen siyasi, sosyal, kültürel, ekonomik, dini konularda kısa sürede meydana gelen gelişmelerdir. Olgu ise tarihte insanlığı etkileyen olayların ortaya çıkardığı sonuçlara göre uzun sürede meydana gelen gelişmelerdir, değişimlerdir.
Olaylar kendine has özelliğe sahiptir, somut bilgiler içerir, yer ve zaman bildirir. Olayların başlangıç ve bitiş süreçleri de bellidir arkadaşlar. Fakat olgular geneldir, süreklilik gösterir, soyuttur. Olgularda belirli bir yer ve zaman söz konusu değildir arkadaşlar. Süreç içinde ortaya çıkan değişimlerdir. Olayların sonucunda tabii. Tarihi olay ve olgu arasındaki farklar ise şunlardır arkadaşlar. Tarihi olay biriciktir, özgündür, tekrarlanamaz. Ancak tarihi olgu ise geneldir ve tekrar edebilir. Demek ki tarihi olaylar tekrar edemez, biriciktir, özgündür ama olgular geneldir ve tekrar edebilir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bir örnek, İstanbul'un fethi bir olaydır. İkinci kez bir İstanbul'un fethi, Fatih vesaire yok değil mi? Ama Anadolu'nun İslamlaşması arkadaşlar bir olgudur değil mi? E, Türklerin Anadolu'ya gelip e, İslam'ı yaymaları değil mi? İslam'ı orada yaşamaları, e, bundan etkilenen insanların İslamlaşması, Türkleşmesi, bu Anadolu'daki e, yaşanan süreç nedir? Bir olgudur arkadaşlar. Dolayısıyla Ee, sorumuzun cevabını bu şekilde ne yapıyorsunuz? Veriyorsunuz arkadaşlar. E, tabii hocanız böyle bu kadar uzun sormayabilir. Ben bunu öğrenmeniz açısından da böyle yaptım arkadaşlar. Siz bunu öz bir şekilde çalışın. Hatta not tutun. Şu anda notlar alın arkadaşlar. Ve o kendi notunuzu ezberleyin. Yazılıda hocanız sorduğu zaman tak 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 yazın. Diğer sorumuza gelelim arkadaşlar. Kaynak olmadan tarihi gerçekleri ortaya çıkarmak ve onları yazmak mümkün değildir. Buna göre tarih biliminin kaynakları nedir? Bilgi veriniz demiş. Arkadaşlar birinci el kaynaklar ve ikinci el kaynaklar olarak ikiye ayırabiliriz. Birinci el kaynaklar yani ana kaynaklar olayın geçtiği döneme ait belge ve bulgulardır. Bunlar kitabe, abide, arkeolojik buluntular, para ve benzeri şeylerdir. İkinci el kaynaklar ise olayın geçtiği döneme yakın ya da o dönemin kaynaklarından faydalanılarak meydana getirilen eserlerdir arkadaşlar. Dolayısıyla bu iki kaynağı biz tarihte ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Peki soru dört. Tarih bilimiyle uğraşan biri eserini oluştururken hangi bilim dallarından faydalanarak e, oluşturur arkadaşlar? Arkadaşlar tarihçiler siyasi, askeri, kültürel, sosyal ve biyografik çalışmalar yaparken coğrafyadan, sosyolojiden, ekonomiden, felsefeden, e, kronolojiden, etnografyadan, hukuktan, heraldikten, arkeolojiden, sanat tarihinden, dil biliminden e, ne yapar? Faydalanır. Dolayısıyla tarih e, bilimi birçok bilimle ilişkilidir. Hatırlayın edebiyat dersinde de edebiyatın ilişkili olduğu bilimler görmüştük. Orada da edebiyat tarihle de ilişkiliydi hatırlarsanız. E çünkü edebiyat dil, dilin gelişimiyle ilgili bir alan. Dolayısıyla tarih ne yapacaktır? Onunla da ilişki e, içinde olacaktır. Onun için tarih birçok bilim dalından ne yapacaktır arkadaşlar? Faydalanacaktır. Burada saydığımız işte coğrafya, sosyoloji, felsefe, ekonomi, kronoloji, etnografya, hukuk, heraldik, arkeoloji, sanat tarihi, edebiyat.
Dil, dil bilimi, bütün bunlar tarihin ilişkili olduğu bilim dallarıdır ve tarih bilimiyle uğraşan birisi de eserini oluştururken konusuyla ilgili bu bilim dallarına ne yapmak zorundadır? Müracaat etmek zorundadır arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Arkadaşlar bir tablo verilmiş. Burada bir test tekniğiyle soru sordum size. Bunlardan hangisi e, yanlış verilmiştir diyor. Arkadaşlar Edirne seçeneği yanlıştır. Neden? Çünkü Edirne seçeneğinde arkadaşlar e, epigrafi dillerin tarihini, gelişimini ve değişimini araştır demiş. Yanlış arkadaşlar. Dolayısıyla e, Edirne seçeneğini burada e, işaretliyoruz. E, bir, iki, üç ve dördüncü maddelerdeki açıklamalar doğru. Soru altı. Türklerin tarihte ilk yazılı belgeleri hakkında bilgi veriniz e, demiş arkadaşlar. Arkadaşlar bu edebiyat dersiyle de ilişkili bir soru. onuncu sınıfta bu karşınıza çıkacak. Ezberleyin bu soruyu. Tarihte arkadaşlar Türk adının geçtiği yazılı ilk metinler Orhun kitabeleridir. Diğer adıyla Göktürk kitabeleri. Bu kitabeler hakkında ilk bilgiler on üçüncü yüzyılda yaşayan Cüveyni'nin Tarihi Cihangüşa isimli eserinde yer alır. Evet, Cüveyni ilk bahsediyor. Sonra Danimarkalı Messerschmitt bin yedi yüz yirmi birde bu eserleri görerek Avrupa toplumuna tanıtmış ve kitabelerin okunuşunu ilk çözen ise Danimarkalı dil bilimci William Thomsen. Arkadaşlar William Thomsen'dir. E, bu olmuş ve e, bu abidelerin Türklere ait olduğunu tüm Türkiye'ye ve e, tüm dünyaya ve bilim dünyasına yaymıştır. Ve biz de arkadaşlar tarih araştırmalarımızda özellikle İslamiyet öncesi Türk edebiyatı, Türk tarihi araştırmalarında bu kitabelere ne yapıyoruz? Başvuruyoruz. Arkadaşlar bunlar çok önemli e, kitabelerdir. Bengü taşlardır. Dolayısıyla diğer adı Göktürk kitabeleridir. Köktürk kitabeleri. E, bu kitabeler ilk yazılı belgeler olarak kabul edilmiştir. Arkadaşlar e, edebiyat açısından, bilim açısından önemli. Ha, bundan önce mesela e, bazı tabletlerde e, ve e, kaselerin yanlarındaki yazılı şeyler bulunmuş fakat edebi anlamda, yani teknik anlamda e, asıl e, şey bunlar, eserler bunlar. Arkadaşlar soru yedi. Milli ve toplumsal kimliğin oluşmasında etkili olan unsurlar nelerdir? Bilgi veriniz. Evet, milli ve toplumsal kültür. Bu da e, ders konularımız arasında arkadaşlar. E, arkadaşlar milli ve toplumsal kimliğin oluşmasında tabii ki en önemli etken nedir? Dildir. E, bunun yanında tarih birliği, dini inanışlar, devlet yapıları, coğrafi birliktelik, musiki, ülkü birliği, edebiyat, bütün bunlar ne yapacaktır arkadaşlar? Milli birliğin oluşumunu sağlayan unsurlardandır. Tabii tarih çok önemli. Tarih kimliğin oluşumunda da hafızanın destekleyicisidir arkadaşlar. Eğer tarih olmazsa, Dil, edebiyat olmazsa, bunlar aktarılmazsa geleceğe arkadaşlar, o zaman toplumsal hafıza desteklenmeyecektir. Ve milli kimlik unutulacaktır. Onun için çok önemli. Soru sekiz. Türklerin kullandıkları takvimler hakkında bilgi veriniz. Arkadaşlar aşağıdaki açıklamayı işliyoruz, görüyoruz. Türkler arkadaşlar on iki hayvanlı Türk takvimi, Hicri takvim, Celali takvimi, Rumi takvim ve Miladi takvimi kullanmışlardır. Peki bunları niye kullanmışlar arkadaşlar? Yaşadıkları coğrafyaya göre kültürel, ekonomik ve dini etkileşimler e, Türkleri bu takvimleri kullanmaya zorlamıştır arkadaşlar. Evet, gene takvimle ilgili bir soru. Arkadaşlar, e, Türklerin kullandığı bu takvim soruda e, güneş yılı esas alınarak kullanılmıştır demiş ve mali işleri, Osmanlı Devleti dönemindeki mali işleri e, düzenlemek amacıyla kullanılmıştır. bin sekiz yüz otuz dokuzdan itibaren de Mart ayı mali yılbaşı olarak kabul edilmiştir. Bu hangi takvimdir arkadaşlar? Bu e, Rumi takvimdir. Evet, Rumi takvim Osmanlı'nın mali işleri takip etmek için kullandığı bir takvim çeşididir. Soru on. Yüzyılların sınıflandırılmasında hangi kavramı dikkate e, alırız arkadaşlar diye sorulmuş. Açıklayarak bilgi verin. Burada da uzun tuttum. Daha iyi öğrenesiniz diye arkadaşlar. Siz bunu özetlersiniz. Yüzyılların sınıflandırılmasında e, arkadaşlar e, milat kavramı dikkate alınır. Hazreti İsa'nın doğumundan önceki yıllara milattan önce, Hazreti İsa'nın doğumundan sonrasına da milattan sonra denilir arkadaşlar. Yüzyıl kavramı teorik olarak sonu çift sıfır ile biten bir yılda başlar ve yüz yıllık dönem anlamında kullanılır. Bu kavram on altıncı yüzyılda ortaya çıkmıştır. Arkadaşlar bir ek bilgi sunuyorum, bu size faydalı olsun diye. yüzyıl hesaplamalarında verilen tarih bir ve iki basamaklı sayıdan oluşuyor ise birinci yüzyıldır. üç basamaklı sayıdan oluşan bir e, tarih ise yüzler basamağına bir eklenir. dört basamaklı sayıdan oluşan bir tarih ise binler ve yüzler basamağındaki sayılar iki basamaklı kabul edilir ve bu sayıya bir eklenir e, arkadaşlar. Bunu da bir ek bilgi olarak sizlere sunmak e, istedim e, sevgili öğrenciler. Bunu da e, bilgi haznenize yerleştirin. Ama cevap bölümünü özetleyerek eğer hocanız böyle bir soru sorarsa yazarsınız e, kıymetli öğrencilerim. Evet, bu da e, bu şekilde yapılmış oldu arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuza geçelim yavaş yavaş.
Evet. Arkadaşlar soru on bir. Müslüman Türklerin hayatında yer tutan Ramazan bayramı, Kurban bayramı, orucun başlangıcı, orucun bitmesi, bayramın başlaması hangi takvime göre e, hareket edilir? Arkadaşlar Hicri takvime göre. Evet, Müslümanların hayatındaki bu sayılan maddeler Hicri takvime göre e, ayarlanır arkadaşlar. Cevabımız Hicri takvim. Soru on iki. Tarihi olay ve olgular düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangi hangisi olayın özelliklerinden biri değildir? Arkadaşlar Edirne seçeneği değildir. Tarihi süreç tekrar edebilir diyor. Hayır. E, olaylar arkadaşlar e, tekrar etmez ama olgular zaman içinde ne yapar? E, gelişir. E, dolayısıyla e, Edirne seçeneği e, yanlıştır. on üçüncü soruya bakıyoruz. Orta Asya Türk tarihi ile ilgili bir araştırma yapmak isteyen bir tarihçi Orta Asya'da bulunan Türk yazıtlarını okumak için aşağıdaki bilim dallarından hangisinden faydalanmalıdır e, arkadaşlar? E, epigrafiden faydalanmalıdır arkadaşlar. E, çünkü burada e, bu bilim dallarından dil ile ilgili, yazıyla ilgili bir alan epigrafi. Hatırlayın dördüncü soruda da yanlış cevap olarak verilmişti. Dolayısıyla e, sevgili arkadaşlar e, on üçüncü sorumuzu Edirne olarak, e, düzeltiyorum Ceyhan epigrafi olarak e, işaretliyoruz. Arkadaşlar soru on dörde geliyoruz. Bereketli hilal deyince ne anlıyorsunuz e, denmiş. Kısaca açıklayınız. Arkadaşlar Anadolu'nun güneydoğusu ve Mezopotamya'yı içine alan bölgeye bereketli hilal denir. Demek bereketli hilal Mezopotamya'yı içine alan ve Anadolu'nun güneydoğusunu içine alan bölgedir. Günümüzden yaklaşık on iki bin yıl önce Anadolu'nun güneydoğusunda ve Mezopotamya'da ortaya çıkmıştır. Bereketli hilal olarak da adlandırılan bu coğrafyada ilk yerleşme ile ilgili hareketlilikler bu kuşakta görülmeye başlamıştır. İklim giderek insan yaşamına uygun hale gelmiş ve bu bölgede nüfus artmaya başlanmıştır. Yani hayatın doğuş yeri olarak kabul edilir. Şimdi bu sorudan sonra Göbekli Tepe ile ilgili sorumuz gelecek arkadaşlar. Biliyorsunuz Göbekli Tepe ülkemizde Urfa'da, Urfa'ya yakın bir bölgede çıktı ve tarihin gelişimini yeniden yazılmasını gerektiren bir husus oldu. Dolayısıyla bu da bereketli hilal içinde yer alıyor. Kitabımızda bununla ilgili bir görselimiz de var arkadaşlar. Oraya muhakkak bakın. Şöyle bir karıştırın o görsele. Bakın. Dolayısıyla bereketli hilalle beraber arkadaşlar burada hayatın doğuşu, Mezopotamya'yı içine alan Güneydoğu bölgesindeki bu bölgede arkadaşlar İlk yerleşme ve ilk yerleşmelerle ilgili hareketlileri, hareketliliklerin görüldüğü ifade edilmiş. Evet arkadaşlar, işte sorumuz geldi. UNESCO Dünya Mirası listesine alınan Göbekli Tepe nerededir? Özelliği nedir? İşte o e, bereketli hilal içindeki yerimiz Göbekli Tepe. UNESCO Dünya Mirası listesinde alınan Göbekli Tepe arkadaşlar Şanlıurfa kent merkezinin e, on sekiz kilometre kuzeydoğusunda Örencik Köyü yakınlarındadır. Burada bin dokuz yüz doksan beş yılında arkeolog Klaus Schmidt tarafından başlayan kazılar sonucunda insanlık ve uygarlık tarihini değiştirecek veriler e, bulunmuştur. Göbekli Tepe'de konut özelliği taşımayan bu yapılar dini ve ayinsel bir amaç taşımaktadır. Günümüzden yaklaşık on iki bin yıl öncesine ait olan bu yapılar merkezde ikiz T şeklinde dikili taş ile onu çevreleyen taşlar ve duvarlardan oluşmaktadır. Her bir dikili taş en az elli ton ağırlığında olup dört ile altı metre uzunluğundadır. Arkadaşlar bu önemli bir kültür mirasımızdır. Dünya çapında dünya tarihini değiştirebilecek bir gelişmedir sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, yazılı sorularımızın böylelikle ilk bölümünün sonuna geldik. Şimdi birazdan on altıncı sorumuzla devam edeceğiz. Videomuzun yeni bölümüyle devam edeceğiz. Şimdi birazdan on altıncı sorumuzla devam edeceğiz. Soruların bir kısmı ikinci yazılımızda da çıkacak. Özellikle on beşten sonrası soruları ikinci tarih yazılımız içinde çalışın. Evet, on altıncı soru. Yerleşik yaşama ve medeniyete ait bir ilk yerleşim merkezleri yazıdan önceki dönemde görülmektedir. Buna göre bu döneme ait Anadolu'daki yerleşim merkezlerinin adlarını yazınız e, demiş arkadaşlar. E, arkadaşlar yerleşik yaşama ve medeniyete ait ilk yerleşim merkezleri yazıdan önceki dönemde görülmektedir. Anadolu'daki Göbekli Tepe, Çatalhöyük ve Çayönü gibi yerleşim yerleri bu dönemi aydınlatan önemli yerleşim yerleridir. Evet arkadaşlar, ilk yerleşim, e, yaşama ve medeniyete ait ilk yerleşim yerleri olarak nereler kabul ediliyor? Göbekli Tepe, ülkemizde bunlar, Anadolu'da, e, Çatalhöyük ve Çayönü gibi yerleşim yerleri Anadolu'daki ilk yerleşim yerleri e, arkadaşlar ve bu dönemi aydınlatmaya yarayan yaşam bölgeleridir. Soru on yedide ise e, bir yazı şeklinin adı soruluyor. Bu yazının bilimsel adı nedir? Yani çivi yazısından bahsediyor. Başlangıçta insanların kayıt tutmalarına yardımcı olmak için kullanılan bu yazı sembol şeklindeki işaretlerden oluşmuştur. Bu yazıda avuç içine sığabilecek bir kil tablet üzerine kareler çizilir ve anlatılmak istenenler sembollerle verilirdi. İşaretler çiviye benzetildiği için bu yazı çeşidine çivi yazısı da denmiştir. Bu yazıya ne ad verilir arkadaşlar?
Piktografik yazı adı verilir. Evet, demek ki çivi yazısının bilimsel adı nedir arkadaşlar? Piktografik yazı. Bunu unutmayalım. Büyük ihtimalle hocanız soracaktır. Ben soru hazırlamış olsam, yazılı yapmış olsam öğrencilerime bunu ne yaparım arkadaşlar? Sorarım. Kesinlikle sorarım. Evet, piktografik yazı, çivi yazısının diğer adı olarak karşımıza ne yapıyor? E, çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu soruları çok dikkatli bir şekilde çalışalım. Notlar e, tutarak e, çalışalım ve e, arkadaşlarımızla da inşallah paylaşalım e, değerli öğrencilerim. Evet. Değerli öğrencilerim, bu arada e, sorularımıza devam edelim. on sekizinci soru. E, yazının ve yazı araçlarının gelişimine hangi milletler katkı sağlamıştır? Evet, burada da önemli bir soru. Arkadaşlar, Sümerler mabet ekonomisinin zorunluluğu ile sembol yazısını, yani piktografı e, icat etti. Hani bizim e, çivi yazısı dediğimiz piktograf. E, Sümerlerden sonra çivi yazısı, yani piktograf, Akad, Babil, Asur, Hitit ve Urartu gibi medeniyetler tarafından geliştirilmiştir. Yani Sümerlerle başladı. Bunu e, Akatlar, Babiller, Asurlar, Hititler, Urartular geliştirdi. Ve Mısırlılar hieroglif yazısını kullandılar. Onlar da yazıya hieroglifle katkı sundular. Ve e, hierogliften hareketle Finike alfabesi, Finikeliler Finike alfabesini geliştirdiler. Bu alfabeden Sami alfabesi, sonrasında da La, Latin alfabesi e, ne yapılmıştır arkadaşlar? Geliştirilmiştir. Soru on dokuz. İlk çağda Anadolu'daki medeniyetlerin adlarını yazın. Arkadaşlar, Hititler, Lidyalılar, Frigler, Urartular. Bunlar ilk çağda e, Anadolu'daki medeniyetler. Ve soru yirmide de bir e, medeniyet tanıtılmış. Hangi medeniyettir? İşte bakın Van'da, Van Kalesi'nin yanında su kanalları açmış, su bentleri, mezar odaları inşa etmişler. E, bilgi verilmiş arkadaşlar. Bu medeniyete biz Urartular diyoruz. Evet, Urartular e, taş işçiliğinde gelişmişler arkadaşlar. Van Kalesi ve çevresinde yaşamışlar. Su kanalları, su bentleri ve mezar odaları inşa etmişler. Hatta arkadaşlar ilk tuvalet sistemini kurmuşlar da diyebilir. Yani kaleye gittiğiniz zaman kaleyle ilgili belgeselleri izleyin. Eğer yolunuz düşerse Van Kalesi'ni ziyaret edin. Orada tuvalet sistemi de yapmışlar arkadaşlar. Dolayısıyla maden işleme sanatında da ilerleme kaydetmişler. Bu medeniyet Urartular arkadaşlar. Evet, Urartular olarak geçiyor sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar diğer sorularımıza geçelim. Soru yirmi bire geliyoruz.
İlk çağın tüccar topluluklarının adlarını yazınız. Arkadaşlar ilk çağdaki tüccar topluluklar, topluluklar şunlar. Asurlular, Fenikeliler, Lidyalılar ve Soğutlar. Bu dört e, topluluk e, veya millet, toplum e, ilk tüccar topluluklar. Evet, Asurlar milattan önce iki bin ile milattan önce altı yüz on iki yılları arasında yaşıyor. Fenikeliler milattan önce on iki ile milattan önce ikinci yüzyıllar. Lidyalılar milattan önce ikinci yüzyıl ve Soğutlar. Bunlar e, ticari e, topluluklar, tüccar topluluklar. Soru yirmi ikide ise arkadaşlar boşluklar verilmiş. Hangi e, nasıl doldurulmalı? Birinciye Lidyalılar, parayı bulan, e, ilk madeni parayı, sikkeyi bulan. E, hangi tarih? Milattan önce yedinci yüzyıl. Evet, milattan önce yedinci yüzyıl. Birinciye Lidya, ikinciye milattan önce yedinci yüzyılı ekliyoruz. Ve soru yirmi üç. Arkadaşlar üç kavram verilmiş. Üçü de aynı şeyi e, içeriyor. Nom, site ve polis. E, ayrı ayrı medeniyetlerde bu isimler verilmiş bu kavramlara ama üçünün de anlamı aynı. Bu isimlendirme neyi adlandırıyor? Neyin karşılığıdır arkadaşlar? E, bu adlandırmalar arkadaşlar şehir devletlerinin karşılığıdır. Yani nom şehir devleti demek, sitede şehir devleti demek, poliste e, şehir devleti demek. Bunlar arkadaşlar görüldüğü zaman farklı medeniyetlerdeki şehir devletlerini kastediyor demektir. Buna dikkatinizi çekmek istiyoruz bu soruda. Büyük ihtimalle bu soruda gelebilir. Özellikle Lidyalılar sorulacaktır. Ee, ilk tüccar devletler bu gelebilecektir. Şehir devleti sorulacak veya şehir devleti nedir e, şeklinde de soru gelebilir sevgili arkadaşlar. Onun için buna dikkat edelim. Soru yirmi dörde geliyoruz kıymetli arkadaşlar. Monarşi nasıl bir yönetim biçimidir? Açıklayınız demiş arkadaşlar. Yönetim biçimlerinden biri sorulmuş. Diğer farklı teokrasi vesaire de sorulabilir. Burada biz monarşiyi sorduk. Dönemin özelliğine göre. Monarşi arkadaşlar siyasi gücün bir tek kişinin elinde bulunduğu ve yön, yönetimin e, genellikle kan yoluyla, yani kan bağı, akrabalık ilişkileriyle bireylere geçtiği yönetime biz monarşi diyoruz. Peki diğer soru, Roma toplumu kaç sınıfa ayrılmıştır diye sorulmuş ve bu sınıfların adları nedir? Arkadaşlar Roma toplumu üç sınıfa ayrılmıştır. Bunlar patriciler, plebler ve köleler olmak üzere üç sınıftır. Ee, senatoda görev yapan soylu sınıfa patrici denir. Roma'ya sonradan gelip yerleşenlere de pleb adı verilir. Ee, köleler ise Roma'nın işgal altındaki ülkelerden getirilmiş olan patricilerin evlerinde hizmetçilik ya da uşaklık yapan, tarlalarda işçi olarak çalışan kişilere e, verilen, sınıflara verilen isimdir arkadaşlar.
Arkadaşlar yirmi altıncı soruya gelelim. Koloni ve kolonicilik kavramlarından ne anlıyorsunuz diye sorulmuş. Açıklayınız. Arkadaşlar ülkeleri dışında ele geçirilen toprakları kendilerine bağlayarak, bazen de kendi vatandaşlarını o bölgeye yerleştirerek genellikle ticari faaliyetlerde kullanmak üzere amacıyla oluşturulan idare şekillerine koloni denir. Bu kolonilerin devletin idaresinde aktif olarak kullanılmasına da kolonicilik adı verilir arkadaşlar. Biliyorsunuz sömürge eylemleri sırasında bunlar çokça yapılmıştır. Zaten bu soru sömürgecilik işlemleriyle de ilgili bir sorudur. O konular geldiği zaman hocanız bu benzer soruyu da sorabilir. Onun için koloni, kolonicilik kavramlarını ne yapalım arkadaşlar? Çok iyi e, öğrenelim. Evet. Demek ki monarşi tek kişinin yönetimiydi. Roma toplumunda üç sınıf görüyoruz. Patriciler, plebler ve köleler olmak üzere. Koloni ise arkadaşlar genellikle ticari faaliyette bulunmak üzerine sömürgeci devletlerin sömürgelerinde oluşturduğu idare e, biçimlerine koloni adı veriliyor. Bu e, durumun e, aktif olarak kullanılmasına da kolonicilik e, adı veriliyor sevgili öğrenciler. Evet arkadaşlar, şimdi diğer e, sorularımıza geçelim. E, yavaş yavaş e, videomuzun sonuna da geliyoruz. Soru yirmi yedi. Kadeş e, Savaşı'nın esas nedeni nedir arkadaşlar? Niçin Kadeş Savaşı'na e, gidilmiş, bu savaş yapılmış arkadaşlar? Arkadaşlar savaşın gerçek nedeni Mısır ve Hitit devletlerinin birbirine eşit kuvvetler haline gelmesi ve bu iki büyük devletin ekonomik menfaatlerinin Kuzey Suriye toprakları üzerinde çatışmasıydı. Yani Kuzey Suriye'de bu iki devletin menfaati birbiriyle çatıştığı için arkadaşlar e, bu savaş çıktı. Ve milattan önce bin iki yüz seksende yapılan Kadeş Barış Antlaşması'yla son buldu. Bu antlaşma tarihte bilinen ilk yazılı antlaşmadır. Arkadaşlar bu sorunun farklı bir tarzını da sordum karşınıza çıkar diye. Soru şöyle: tarihte bilinen ilk yazılı antlaşma hangisidir ve tarihi nedir? Arkadaşlar ilk yazılı anlaşma Kadeş Barış Antlaşması'dır. Biraz önceki soruda da geçmişti. Milattan önce bin iki yüz seksende yapılan Kadeş Barış Antlaşması tarihte bilinen ilk yazılı anlaşmadır sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu iki soru birbirinin benzeri fakat içerik ve soru şekli olarak farklı sorular. Ee, bu iki şekilde de sordum ki arkadaşlar daha iyi kavrayasınız, e, sınavda daha iyi yapasınız. Tabii her öğretmenin bir yoğurt yiyişi var. Her iki şekilde de veya bunu biraz daha değiştirerek sorabilir hocalarınız arkadaşlar. Onun için derslerdeki hocalarımızın ders işleyişlerine, bizlere tutturduğu notlara dikkat ederek çalışıyoruz. Bizim sorularımızda onlara destek yaparak çalışıyoruz arkadaşlar ve böylelikle başarıyoruz. Evet arkadaşlar, soru yirmi dokuz. Aşağıdakilerden hangisi kolektif ceza kavramını açıklayan bir e, ifadedir arkadaşlar? E, arkadaşlar Bursa seçeneği, suçu işleyenin yakınlarının da cezalandırılması. Arkadaşlar buna kolektif ceza verilir. Normal modern hukukta suçu işleyen kendisi o cezayı görür. Hatta İslam hukukunda da öyledir arkadaşlar. Suçu işleyen o cezayı görür. Onun yaptığı işten dolayı akrabaları vesaire cezaya çarptırılmaz. Ama kolektif cezada suçu işleyenin yakınlarına da ceza verilir. otuzuncu soruya gelelim. Aşağıdaki medeniyetlerden hangisi kolonizasyon faaliyetlerinde bulunmamıştır? İki önceki soruda koloni e, sorusunu sormuştuk. Ne demek olduğunu. Arkadaşlar Frigler kolonizasyon e, faaliyetlerinde bulunmamıştır. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar e, Fenikeliler, Asurlular, İyonlar, Yunanlar kolonizasyon faaliyetlerinde kolonileri bulunduğu halde Frigler bu faaliyette bulunmamıştır sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan'dır. Arkadaşlar sorularımızın sonuna geldik. Bu duygularla yazılılarda, gireceğiniz yazılılarda başarılı olmanızı canı gönülden istiyorum. E, kanalımızdaki diğer yazılıları da lütfen takip edin. E, kanalımıza abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın değerli öğrencilerim.